Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere silinen kanalları geri nasıl getirebiliriz onu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar tekrardan bütün kanalların frekanslarını otomatik ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Kumandanızdan digiturk'ten, Digitürk kumandanızdan menü tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Bastıktan sonra ekranda ayarlar veya kanal ayarları olmak üzere seçenekler bulunacaktır. Oradan ayarlara tıklıyorsunuz ve sonrasında otomatik kanal arama veya benzer bir seçeneğini bulacaksınız orada. İşlemi başlatmak için onay vermeniz gerekiyor. Sonrasında da bu işlem birkaç dakika sürebiliyor. Kanalların bulunması vesaire 3-5 dakika sürebiliyor. Sonrasında arama tamamlandığında kanalların listelendiğini ekranınızda göreceksiniz. Kanallarınız geri yüklenecektir. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım size katkı sağlamışızdır. Hoşça kalın.